Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fıkhın son videosuyla inşallah karşınızdayız. Hemen sorulara geçeyim. Yine videonun sonunda birkaç bir şey söylerim. <clears throat> Aşağıda kurban ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Adak kurbanının etinden kişinin usul ve furusu fakir de olsalar yiyemezler diyor. Usul ve furuyu biliyoruz. Benim anne, babam, onun anne babası, onun anne babası diye giden yukarıdakilere usul diyorduk. Aşağıda benim çocuklarım, onların çocukları, onların çocuklarının çocukları, onlara da furu diyorduk. Bu usul ve furudan onlar fakir de olsalar adak kurbanından yiyemiyorlar. Bu doğru bir bilgi. Temettü ve kıran hacı yapanların kestikleri kurban hediye kurbanı olarak isimlendirilir. Hediye aynen böyle isimlendirilir. Bu harem sınırları içinde oraya hediye olarak Allah rızası için kesilen bir kurban olduğu için hediye ismini alıyor. Temettü ve kıran hacı yapanlar, bunların kestikleri kurban neydi? Vacipti. Bir de ifrat haccı vardı. İfrat. İfrat haccında kurban kesmek neydi? Nafile. Tatavvuydu. Öyle demiştik. Kurban çeşitlerinden hemen kısaca bahsedeyim. Adak kurbanı. Adak kurbanını biliyoruz. Bir isteğimiz gerçekleştiğinde Allah rızası için Rabbim senin rızan için işte kurban keseceğim dediğimiz zaman isteğimiz gerçekleşince kestiğimiz kurbana adak kurbanı diyoruz. Diğer ismi neydi? Nezir. Nezir kurbanı. Akika kurbanı, akika. Diğer adı nesike. Bu yeni doğan çocuk için kesilen, şükür niyetiyle kesilen kurban. Hediye yine şükür niyetiyle hac ve umre yapanların harem sınırları içerisinde kestikleri kurban. Hediye. Bir de ne var? Udhiye. Udhiye Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanlara verilen isim. Kesilen kurbanın adı udhiye. Şurada bir bilgi daha vereyim. Hediye kurbanı ikiye ayrılıyor. İki tane hediye. Biri nafile hediye, diğeri de vacip hediye. Nafile hediye harem sınırları içerisinde kesilen kurbana hediye deniyordu. Nafile hediye ifrat haccı mesela. Onu da kesilen kurban nafile. Ya da o sınırlar içerisinde yine Allah rızası için kesilen her türlü kurban nafile olarak geçiyor. Vacip olarak da yine o harem sınırları içerisinde kesilen adak kurbanına, adak bir şey adadıktan sonra isteğimiz gerçekleşince hani o bizim üzerimize vacip oluyor. O yüzden adak, harem sınırları içerisinde kestiğimiz adak kurbanı ve temettü ve kıran haccı yapanların kestikleri yine buradaki vacip oluyor. Bir de bu temettü ve kıran haccında biliyorsunuz umre ile haccı birlikte yapıyorlar. Vaciplerden birini terk ederlerse ya da ihram yasaklarına uymazlarsa yine bir ceza kurbanı oluyor. Onun adı da hediye. Ceza kurbanının adı da hediye. Yine o da bu vacip kısma giriyor.
Bundan da bahsettik. Diğer şıkka geçelim. Hanefi mezhebine göre eyyam-ı nahr. Bu daha önce sorularda geçmişti hatırlarsanız. Kurban kesilen günler demek. Günler. Zilhicce 10, 11, 12 ve 13. günlerdir. Hayır, bu Şafilere göre. Zilhicce 10, 11, 12, 13. günler Şafilere göre. Hanefilere göre sadece 10, 11 ve 12. günlerdir. Eyyam-ı nahr. Yeni doğmuş çocuk için kesilen kurban nesike olarak isimlendirilir. Aynen diğer adı akika kurbanıydı. Bu da doğru. İhram yasaklarına uyulmadığı takdirde ceza kurbanı kesilmelidir. Doğru. Diğer adı da yani aslında bu hediye kurbanıdır. Diğer adı değil. Hediye kurbanı ama ceza olarak kesiliyor. Ceza kurbanı. Bu arada adak kurbanından nasıl fakir de olsalar usul ve furu yiyemiyordu. Ceza kurbanından da yiyemiyorlar. Burada şeye geçelim. Çıkmış soru vardı. iki tane, onlara bakalım. Kurbanla ilgili. Bir tanesi burada. Şu kafanız karışmasını alalım. Kurban türü aşağıdakilerden hangisidir? Yeni doğmuş çocuk için kesilen. Hemen yazın. Akika, diğer adı nesike. Şükür niteliği taşıyan yine şükür. Hediye kurbanı da bir şükür kurbanıdır. Hediye, nesike yine akikada öyle. Etinden kurban sahibinin ve tüm aile fertlerinin yiyebildiğidir. Yiyemedikleri hangileriydi? Biri adak, yiyemediği. Diğeri de ceza kurbanı. Yine ceza kurbanının adı hediyeydi biliyoruz. Bunun cevabı akika. Adak, bir şey adadığımız zaman diğer adı nezir. Şükür, Allah'a bir şey, herhangi bir şey için şükretmek amacıyla kan dökmek. Diyoruz ya hani işte öğretmen olunca mesela öğretmen olunca kurban keseceğim dediğimiz zaman adak kurbanı oluyor. Ama öğretmen oluyorsunuz, Allah rızası için bir kurban kesin dediğiniz zaman şükür kurbanı oluyor. Hediye kurbanı zaten harem bölgesinde, harem sınırları içerisinde Allah rızası için kesilen kurbana deniyordu. İkiye ayrılıyor dedim. Nafile, vacip. Vacip olan adak, temettu ve kıran haccı için kesilen kurbandı. Bir de bunun cezaları ile ilgili kesilendi. Nafilede ifrat haccı örnek verilebilir. Ya da Allah rızası için kestiğimiz harem bölgesindeki kurbanların diğer adı Udhiye'de kurban bayramında kesilen kurbana verilen isim. Hemen diğer soruyu açalım. Burada. ÖSYM'nin sevdiği uzun sorular. Bunları görünce gözünüz korkmasın. Uzun soru çok güzel soru demektir. Çok fazla bilgi vardır ve bizi daha kolay sonuca ulaştırır. Uzun soru görünce korkmayın. Kısa soru görünce birazcık ürkebilirsiniz ama bilginize güveniyorsanız hiçbir şey olmaz. Buna göre imamın aşağıdaki cevaplardan hangisini vermesi beklenir? Ahmet KPSS'den istediği notu alıp memur olarak atanması durumunda küçükbaş bir hayvan kesmeyi adamıştır.
Dileğinin gerçekleşmesi üzerine de adağını yerine getirerek bir koyun kesmiş ve bunun etinin bir miktarını dağıtmış, bir miktarını ise ailesiyle birlikte yemiştir. Şimdi burada aslında yememesi gerekiyor. Biliyorsunuz adak kurbanından ailenin usul ve furuğunun da yememesi gerekiyor. Ancak bir arkadaşı ona bazı tür kurbanlardan sahibinin yememesi gerektiğine dair bir de ceza kurbanıydı. Bir bilgi verince kendi adak kurbanının durumunu merak etmiş ve bir imama sormuştur. İmamın aşağıdaki cevapların hangisini vermesi beklenir? İslam'a göre fakir olduğun için kendi adağından yemende bir sakınca yoktur. Hayır, fakir de olsa yiyemez. Adak kurbanının etinin sadece 1/3'ünü yiyebilirsin. Böyle bir şey de yok. Etten bir lokma bile yediğinde adak geçersiz olur. Geçersiz olur diye bir şey de yok. Adak etinden yemen uygun olmadığı için yediğin miktar bedelince sadaka vermen gerekir. Aynen aradığımız cevap bu. Adağın geçerli olması için yediğin miktar yerine bir horoz kurban, horozdan kurban olmaz. De. Sorularla devam edelim. Belli lafızlarla nikah akdinin bozulması, boşama ve boşanma anlamlarına gelen fıkıh terimi. Boşama, boşanma zaten talak demek biliyoruz. İla. İla ne demek? Kadına yaklaşmama yemini. Hayrettin Karaman böyle diyor kitabında. Kadına yaklaşmama yemini. Yani kocanın eşiyle cinsel ilişkide bulunmamak üzere yaptığı yemine ila diyoruz. Zihar. Kocanın karısını annesine veya akrabası. Nasıl akraba? Kendisine nikah düşmeyecek bir akrabasına, bir yakınına benzetmesi durumuna zihar diyoruz. Hani okulda duyduk hep annemin sırtı gibisin diyordu eşine. Öyle şeyler söylemesi zihardı. Li'an, diğer adı mülane. Mülane, lanetleşme. Kadının kendisini zina ile itham eden kocasıyla yeminleşmesi. Aralarında lanetleşiyorlar. Buna li'an diyoruz. Hülle de kocası tarafından 3 kez boşanmış bir kadın. 3 kez boşama olmuş kadını yine aynı koca ile evlenebilir hale getirmek için başvurulan yol. Şimdi 3 kez boşandılar. 3 talak gerçekleşti. 1, 2, 3 hepsi gerçekleşti. O zaman ne oluyor? Kadının başka biriyle tekrar evlenmesi, zifafın gerçekleşmesi ve bu evliliğin sona erdirilip tekrar eski eşine dönebilmesi durumu var. Ancak başka biriyle evlenince oluyor bu. Ve bunu hileyle yapanları Efendimiz lanetlemiş. Yani bu evliliğin de hileyle olmaması gerekiyor. Ürkünç. Allah korusun. 93. soru. Evlenecek çiftin birbirine layık, uygun ve denk olması aşağıdaki fıkıh terimlerinden hangisiyle ifade edilir? Kefaet. Bu evlenecek çiftlerin denk olması, birbirleriyle uyumlu olması demektir. Muhalaa, muhalaa dediğimiz bedel karşılığı boşama. Bedel karşılığı boşama.
Kadın boşanmak istiyor. Eşine diyor bana vereceğin mesela mehri müeccel olarak, yani ecele kadar, ölene kadar verebileceği bir mehirle anlaşmışlar. Mehri müeccelini diyor ki ben vazgeçtim mehirden, beni boşa. Eş de kabul ediyor, boşanıyorlar mesela. Böyle bedel karşılığı boşama, böyle bir şey. Normalde bedel karşılığı boşama olmaz. Yani aslında kadının mehrine dokunamaz erkek. Ama kadın böyle bir istekte bulunuyorsa buna müsaade ediliyor. Mülaane yine ne dedik? Li'an. Zaten aynı kökten geliyor. Yani li'an ve mülaneyi görünce şaşırmayın. İkisi de aynı şey. Mülaane yani lanetleşme. Kadının kendisini zina ile itham eden kocasıyla yeminleşmesi. Lanetleşme dedik. Kelime kökünden lanet. Bu zaten burada ayın harfi. Lanet. İla kadına yaklaşmama yemini. Cevapları, şeyleri, geri dönüşleri alıyorum. İnşallah böyle çalışanlar varmış. Çok faydasını görüyorlarmış. Hepiniz böyle çalışın. Li'an. Li'an ya zaten şey yaptım. Mülaane. Aynı şey. Bura. Geçelim. 94. Tarafların tekrar bir araya gelebilmesi için yeni nikah akdinin gerekli sayıldığı boşamadır. Boşanmadır. Yeni nikah akdi gerekiyor. Ebu Hanife'ye göre kinayeli lafızlarla boşamaya denir. Şimdi şurada şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Yeni nikah akdine ihtiyaç duyulan, yeni nikah akdinin gerekli görüldüğü boşama olarak boşanmaları ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi ric'i. Çok basit burası. Diğeri de bain. Ric'i raca'dan geliyor biliyorsunuz. Raca'a geri döndü demek. Yani dönüşlü. Dönüşlü boşama. Yani boşama gerçekleştikten sonra tekrar eşler birbirlerine farklı bir uygulama yapmadan geri dönebilirler. Burada sarih lafızlar, açık. Bu Ebu Hanife'ye göre sarih lafızlarla gerçekleşiyor. Yani açıkça söyleyecek. Seni boşadım. Açıkça söyledi. Burada birinci ve ikinci talak. Hani üç talak hakkı var ya, birinci ve ikinci. Birinci oldu. İki tane daha hakkı var. Geri dönebilir. Sıkıntı yok. İkinci de oldu. Bir tane daha hakkı var. Geri dönebilir. Birinci ve ikinci talak burada ric'iye giriyor. Birinci ve ikinci talağa beynunetüs suğra deniyor. Beynunetüs suğra. Burada da Burada dönüşlü değil. Dönemiyorsun hemen. İşte burada hülle dedik ya, hülle. 3 talak hakkı. Burada 3. talak hakkı kullanılıyor. 3. talak hakkı kullanıldıktan sonra ne olması gerekiyordu? Eşine tekrar dönmesi için başka biriyle gerçek bir evlilik yapması ve zifafında gerçekleşmesi gerekiyordu. Bu da bain talaktır. Burada 3. talağa da Beynunetül Kübra deniyor. Büyük ayrılık. Ve Ebu Hanife'ye göre de burada kinayeli lafızlarla olur diyor Ebu Hanife. Kinayeli lafızlar, burası da sarih lafızlarla olur. Kinayeli lafız işte annenin evine git. Annenin evine git derken ne kastetti? Gerçekten annenin evine git ziyaret etme dedi, yoksa ben seni boşadım mı demek istedi. Aslında kinayeli lafız burada Ebu Hanife'ye göre, diğerlerine göre, diğer mezhep imamlarına göre tam tersi. O yüzden Ebu Hanife'yi verdim. Burada cevabımız ne? Ebu Hanife'ye göre kinayeli lafız, yeni nikah akdinin gerekli sayıldığı bain. Ric'i dedim dönüşlü, sarih lafızlarla olacak Ebu Hanife'ye göre. Bir ve ikinci talak buraya girer. Birinci ve ikinci talağın ismine beynunetü sügra, küçük ayrılık. Zihar, burada dedim eşini annesine veya kendisine nikah düşmeyecek yakınlarına benzetmesi kocanın. Li'an, lanetleşme, mülane dedik. Kendisini zina ile itham eden kocasıyla kadının yeminleşmesi, lanetleşmesi dedik. Hülle, işte şuradaki durumu evlenilebilir kadının eski kocasıyla evlenilebilir hale gelmesi için gereken şey, yol, başvurdukları yol, çare. Hülle deniyor. 95. soru. Kocası tarafından 3 kez boşanmış bir kadını yine aynı koca ile evlenebilir hale getirmek için başvurulan yol hangi fıkıh terimiyle? Hülle. Muhala. Bu bir dakika, hülle nerede lazım oluyor? Hangi boşanmada? Bainde, değil mi? Bain yeni nikah akdine ihtiyaç duyulan boşanmadır. Ric'i yeni nikah akdine ihtiyaç duyulmayan boşanmadır. Bain talakta üçüncü talak buraya örnek verilebilir. Burası da bir ve ikinci talak. Gerçekleşince tekrar geri dönebiliyoruz. Bain talakta Ebu Hanife'ye göre kinayeli lafızlar. Kinayeli lafızlar kullanılırsa bain talak gerçekleşir. Ric'i talakta da sarih lafızlar kullanılırsa diyor. Ric'i talak gerçekleşir diyor. Üçüncü talağa ne diyorduk? Beynunetül kübra büyük ayrılık. Birinci ve ikinci talağa da beynunetül sügra küçük ayrılık diyorduk. Muhala neydi? Bedel karşılığı boşamaydı. Bedel karşılığı boşama. Eşini kocası bir bedel karşılığı boşuyordu. Boşamayı kabul ediyordu. Kefaet eşlerin denk olmasıydı. Birbirine uyumlu. Mülaane lanetleşme, diğer adı li'an dedi.
Mülane, kocanın kendisini, karısının kendisini zina ile itham eden kocasıyla yeminleşmesi. Zihar da kocasının eşini annesi veya kendisine nikah düşmeyen bir akrabasına benzetmesi durumundaydı. Zihar diyorduk o durumda. 96. soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi geçici evlenme manilerinden biri değildir? Geçici evlenme manileri. Din farkı. Bir kişi Hristiyan, Müslüman olunca ne olur, evlenebilir. Yani din farkı geçici bir evlenme engeli. 3 kez boşama. 3 kez boşamadan sonra ne oluyor? Hülle gerçekleşirse tekrar evlenebilir. Bu da geçici. 4 kadınla evli olma. Bir tanesini boşarsa dördüncüyle tekrar evlenebilir. Aynen, bu da geçici. Usulün füruğu. Bu devamlı. Usulün füruğu kim oluyor? Burada birisi var. Bir kadın diyelim. Bir kadın var. Başörtüsünü takayım. <laughs> Bu kadının usulü kim? Anne ve babası. Usulün furuğu kim oluyor? Anne babasının çocukları oluyor. Yani mesela erkek kardeşi diyelim. Kardeşi ya da dedesi. Dedesi de usul oluyor. Dedesinin çocuğu kim oluyor? Teyzesi, amcası. Onlar oluyor. Onlarla da devamlı bir mani var. Evlenme manisi. Geçici değil. Burası devamlı. Kadının nikahlı olması. Kadın şu an, o anda evli bulunduğu kocasından boşandığı zaman başkasıyla evlenebilir. Yani bu da geçici. Şimdi hemen son çıkmış sorumuza geliyorum. Bir tane güncel bir çıkmış soru var bu organ nakliyle alakalı. Böyle sorulardan korkmayın. Böyle sorular gelirse ya gerçekten çok zor gelir ya da çok basit gelir. Ya eleyici bir soru olur ya da herkes cevaplayabileceği kolay sorulardan olur. Aşağıdakilerden hangisi bu şartlardan biri değildir? Tıp ilminde gelişmiş bir tedavi yöntemi olarak görülen ve önemsenen organ nakli yöntemi insan uzuvları üzerinde bir tasarruf olduğu için İslam fıkhında da çok boyutlu bir şekilde tartışılmıştır. Bu yöntemin caiz olduğunu savunan alimler bunun için bazı şartlar ileri sürmüşlerdir. Organ nakli caizdir diyenlerin şartlarından değildir diyor. Organ nakline zaruretin bulunması. Aynen, organ nakline bir zaruretin olması lazım. Gideyim de ben göz rengimi değiştireyim diye göz nakli olabilir miyim? Olamaz. Bir tane Zehra diye bir film vardı. Çocukluğumda izlemiştim. Çok etkilenmiştim. O öyle bir şey olmaz yani. Olamaz. Zaruretin olması lazım. Bağışçının Müslüman veya ehli kitap olması. Bu bir dursun. Hadi hiçbir şey bilmiyoruz. Bu bir dursun. Bağışçı veya varislerinin izin ve rızasının bulunması. İzin ve rıza zaten hani imza falan da alıyorlar bu şeyden. Duymuşsunuzdur televizyonda haberlerden. Bağışçıların ailesinden izin alınıyor. Yeterli düzeyde tıbbi ve teknik şartların sağlanmış olması. Tabii ki de buna gerek var. Hastanın bu tedavi ile iyileşeceğine dair güçlü bir kanaatin oluşması. Bunu da şart olarak koşmuş olmalılar. Buradan zaten B şıkkı apaçık ortada.
Böylece fıkıh sorularını bitirmiş olduk arkadaşlar. Böylece kapatıyorum fıkıh defterini. Şimdiye kadar benimle soru çözenler Siyer'den 85 tane soru çözmüşüz. İslam tarihinden 73 tane, fıkıhtan da tam 115 tane soru çözdük. Şu ana kadar 273 soru çözdünüz benimle birlikte. Gayet iyi bir rakam. Hatta 273 soruyla konuları genel tekrar yaptık biliyorsunuz. En az 2 tane soru bankası bitirmenizi öneriyorum. Farklı yayınların soru bankalarını. Hangisini çözerseniz çözün size illaki bir şey katacaktır. Hele de böyle şıkları analiz ederek çözerseniz çok şey katacaktır eminim. Bazen şey diyorsunuz, hocam kitaplarda yanlış oluyor, çok yanlış soru var, neden böyle oluyor diye. O yanlış sorulara dua edebilirsiniz. Çünkü o yanlışlık işte diyor ki cevap anahtarıyla diyor sorunun şeyi şıkkı tutuşmuyor, tutmuyor diyor açıklamayla diyor. Yani bazen geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Bunlar size artı getiri sağlar. Sorulara birazcık daha böyle temkinli yaklaşmanızı sağlar. Hatta araştırıp öğrenmenizi ve akılda kalıcılığınızı arttırır. O yüzden böyle kitapları sevin, onları üzmeyin. Çözün bir güzel. Allah'ın izniyle inşallah bu günler geçecek. Sabredelim. Çok güzel günler sizi bekliyor Allah'ın izniyle. Elinizden geleni yapın. Siz elinizden gelenin en iyisini yapın. Gerisini her şeyiyle Allah'a bırakın. Hakkınızda hayırlısı neyse Rabbim onu nasip etsin.